Onun Kanka! Onun <laughs> Ya kanka illa şunu yapmayayım ya.
Murat veriyor.
Bu kim kanka?
Bir tane bu uykusuz var. Böyle uykusuz geceler uyuyamıyor.
Oy! Kanka! Kanka önüme geç. Allah için! Allah için yardım edin. Oğlum ben can Kanka sen sahura kalkmayacaksın Ekrem.
Yok da ben oruç tutmuyorum.
Kafir!
Yeterliydi.
Kafir!
Yok.
Ekrem biz ormana vuramıyoruz sanki. Ne düşünüyorsun?
Aa!
Ekrem ben şey alıyorum. Sen ormana geç. Allah belanı! Lan oğlum niye çalıyorsun lan?
Kalk git babacığım ya.
Ekrem.
Abi geliyorlar diyor ya Hakan. Şey Murat.
Bana koy şu lafı söyle.
kırk iki yaşındaki adamı Hakan'ım okula gidiyor mu diyor ya.
Al kanka.
Aa, kim başa gitti. Aferin.
Kanka ufak bir sorunumuz var. Ben bu adamı kesemedim. Ormana alalım mı Ekrem?
Beyler.
Heh.
Amon bana ulti attı, haberiniz olsun.
Önemli. Notumu aldım.
Kanka çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Beyler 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 yardım talep ediyorum.
Devam et devam et Kürşat yumrukla.
Oğlum. Kanka niye burada seksen iki kişiler?
Ya abi şimdi bir tane kahpe, bir tane kaşmer benim burada redimi çaldığından dolayı şu anda bunu. Bak Ekrem.
Seni çok fena yaparım çocuk.
<laughs> Ya kalbini çalsaydım?
Ekrem'cim kulak, göbek, burun deliklerinden başka bir...
Oğlum biz ölmeyiz lan. Hayırdır oğlum?
Kanka geldim o zaman. Ölmüyorsan.
Ben ölünce geliyor namussuz herif ya.
Kanka sıkıntı yok ağlama. Yarın olur abi. Bir dakika.
Kafayı yiyeceğim.
Kes bunu.
Sen rahatta kalsana babacığım. Ben onunla kırbaça attım. Oğlum oradaki lavuk ne yapıyor ama?
Bu lavuk kim abi?
Bak kırbaçı izle. Koşu önüne. Ananın. Tamam. <laughs> Ölüyor muyum lan acaba? Hız ver, hız ver. Koydum onu. Ya buraya. Kırbaçladı Beko onu. Uh, uh, uh. Güzel. <laughs> Ya beyler biz gerçekten psikolojisi bozuk rahatsız insanlarız ya.
Şizofrenim, zihinsel engelliyim, otizmliyim.
Eko hızı verdin kırbaçladı biz Longo.
Yok ki, yok ki.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Kanka benim, benim kafama oturacak.
Bana oturdu bana.
O oğlum kalksın üstünden söyle bana otursun.
Allah. Dün Galatasaray.
Bana otur bana.
Ananı satayım, duvar niye açılmadı birader?
Usta yapacağın duvarına.
Beyler benim çar inceden bir vurmaya başladı, ufaktan bir uyandırayım ha.
Tamam kardeşim.
Ya bu çocuk kim? Kule oturttu Beko.
Tamam. Bir gitti. Aa, Eko, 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 Eko el, benim Eko el.
Tamam.
Eko el, Eko alsana kucağına onu.
Alsana beni kucağına.
Kucağıma alamadım abi.
Neyi başaramadın ha?
Nasıl ya?
Kucağına atla. Aha.
Atladım abi.
Nasıl alamıyorsun abi? Alacaksın.
Alacak şunlar. Aa, bir tane lavuk geldi.
Alırım. Alırım dedim.
Ooo, your my god. Flash atma.
Daha İngilizceyi bastı sana.
Vallahi Ekrem'im. Bazı zamanlarda çok iyi basabiliyorsun biliyorsun değil mi? <laughs> Kanka bir tane lavuk geldi alttan.
<laughs>
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bu lavuk bu öldü. Aa, ne çabuk bitti be.
Kanka o lavuk anlamlı.
Öldü.
Dark Angel mid'de.
Bak.
Ya bu suru hangi salak veriyor ya?
Kanka ben de bilmiyorum mu?
bir altı Vexana veriyormuş tamam.
Murat,
Sen buralara nereden girdin?
Tamam bir altı
Aa,
Murat veriyor.
Vexana veriyor.
bu kim kanka? Eko onu çalsaydın bazı hakaretlerde bulunmak zorunda kalacaktın. Aa Eko! Kırbaçladım onu. Allah. La oğlum. Neyse ne yapıyorsunuz yapın.
Burada burada vur.
Hiçbir şey yapmıyorum size. Allah'ınızdan bulun beyler.
Orada Eamon var herhalde. Eamon.
Eymen. Allah Allah. Ekrem ne oldu oğlum?
Eamon.
Yeni manita mı yaptın İngiliz? Kanka üst sırada. Aa burada. Beyler pençem yok ama kırbaçım var, rahat oyna. Bu kim amına?
Rap bu mu beyler?
<laughs> Rap'i bilmem ama senin oynadığın kufranın amına.
Peki M peki M seksen dokuz hangi ülkede?
Ayda olacak.
<laughs>
<laughs> Anladın? Elon Musk abim düzenliyor.
Ay,
Tesla yapıyor turnuvayı.
Merhabalar.
Beyler bu lavuğu tutar mısınız artık? Oh! Ya Eko beni buradan kurtar. otuz seksen bin.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Yok satmadı ki. Bak Kürşat'ın oyunu izle şimdi bak. Bak izle. İzle. Öyle ölecek. otuz beş saniye sonra canlanacak bir oyunda bir.
Kanka ben orada birini kestim ama. Amon'u kestim ben orada.
Ha, Amon demezsen.
Anladın? Amon'a koydum orada.
<laughs> Hayır, Amon dersen demezsen seviniriz bu arada. Ek, Ekrem, heh, Ekrem gibi bir İngiltere prensesi var.
Eamon.
Onun yanındayken.
Ben anlamam kardeşim.
Evet.
Ben
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Oğlum telefon kasıyor bir dakika lan.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Kanka! Onun <laughs> İşte bu!
Oğlum harbi telefon cayır cayır yanıyor lan.
Ya kanka tamam maçtan sonra çıkacağız ya. Bir sus artık ya.
Bir tane bu uykusuz var. Böyle uykusuz geceler uyuyamıyor.
Oy! Kanka! Kanka önüme geç. Allah için! Allah için yardım edin. Oğlum ben can yeniledim. Aa pasifim çalıştı. Beyler rahat olun. Doğru ben aldım kırbaçla.
Rahat ol. Kırbacı sert vururum diyorum güzelim. Kanka hız var mı? Eko?
Elimizde yok.
Olsun bir kere de al. Ya bir kere de ben şu hız var mı diye sorduğumda senin bu hızın olsun birader ya.
Beni bir kırbaçla gel be. Gel beni bir kırbaçla gel.
Gel önüme. Gel alta gel.
Gel.
Kimsenin görmediği yere. Önümde dur. Dur oğlum o kadar değil. Onunla onu soldu.
Abo.
Hayvan!
Bir dakika, beni de bekle. Beni de bekle.
Abo.
Geç sana da kırbaç yiyeceğim.
Senin
Abo.
Oh, oh, oh.
Abo. <laughs>
Ekran doyumsuz bir adam. Bunu anladım ben buradan. <laughs>
Sessiz mi? Sessiz mi?
Ver, ver, ver. Versene. Amına. Ya buraya. Ee, piç. Ya buraya. Ya kanka lavuktaki şansa bak ya. Kanka ulti atacak. Kanka, kanka. Yalvarıyorum. Kanka bana doğru it. <laughs> Ya kanka ama ben bunlara yetişemiyorum ya. Ya kanka endişelenme.
Aşağıda lan.
Endişelenme kanka, ben buradayım. Abi.
Vay kardeşim benim. Dur çekme.
Kanka bu gitti. <laughs> Kanka can çalacağım. Ulti atsın. <laughs> Onu satayım.
Gökül. Murat gerçekten iyi vuruyorsun lan.
Kanka dur. Daha bit bitirmeyin oyunu. Daha yeni başladı. Çar. Az zevkini alalım oğlum ya.
Novaria nerede Novaria?
Ben iki saattir farm atıyorum. Hiçbir zevkini alamadım ki.
Novaria nerede abi Novaria?
Ne var ya?
Kanka ona geldim. Bak şu hasara bak. <laughs> Onu satayım. O nasıl o kadar kucağa bindi lan? Kanka.
Ha Murat gel. İkisini tuttum arkada.
Kırbaç ananı alev atışına soktuğumun çocuğu. Kanka hız var mı Eko?
Ben yokum.
Sen bana hız ver, s**tir git sen. Ver.
Yokum yokum.
Ver ver. Hız ver.
Kızım yok. Kızım yok. Kızım yok.
Ya kanka illa şunu mu yapmayayım ya? İlla bunu mu istiyorsun sen?
Ne istiyorsunuz abi?
Çıldırtmak mı istiyorsun beni? Onu onu
Gel gel. Gel lan bro.
Da tamam geliyorum la, bekle la, heyecan yapma la. Geliyorum. Yavaş biraz yalpalanıyor alt taraftan da kanka, birazcık yavaş geleceğim.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Hız.
Murat, tutsam keser misin lan?
Hız hız. Kaç saniye ver.
kırk saniye oğlum bu. Oha ya. Ne, on saniye bir hız mı bekliyorsun?
Evet vereceksin kardeşim. Ben adam base'i keseceğim. <laughs>
Oha. Ondan avradı.
Kanka dur, base'i keseceğim. Base'i keseceğim. Bitirme orası. Kanka bitirme. Dur. Kanka hız var mı?
Yok.
Ama hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Anlamlı. Doç! Önüme geç!
Bilerek geçmedim.
Kanka ben can çaldım, endişelenme.
Kesin ya.
üç, iki.
Gel abi.
Kanka ben ona tek attım. Tek! Aa ölüm lan. Ananın oros!
Ekrem. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun Kürşat?
Ekrem Lord gidiyor, sen aşağıda şeyle uğraşıyorsun. Film gibi düşüyorsun orada.
Ekrem harbiden sen orada ne yapıyorsun? Uçak mı indiriyorsun?
Fingirdeşiyorum.
Uçak mı indiriyorsun Ekrem? Tamam adamları bana getir. Getir getir getir. Dur dur. Ananı satayım. Kanka Lord oyunu bitiriyor.
Kaçla kaçla.
Kanka Lord bitiriyor. Oyunu bitiriyor. Ekrem bozmaz değil mi? Allah! Ka
Ekrem, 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 Ekrem.
ya beyler neden kazanmadık biliyor musun? Ben size söyleyeyim, oyunu bitirmedim. Ya abi kaç ormanla oyun kazanmayalım ya.
Doğru diyor. Murat rakibi düşündüğü için rakibe saygısızlık olduğu için. Bu adam bu kadar düşünceliyken bu adam bu adam bu kadar düşünceliyken siz bu videoya like atmazsanız, bunu düşünmüyorsanız yazıklar olsun.
Kanka aynen. Yani abi kaja ormanla oyun kazanmayalım. Adamlar yarım mahallede nasıl çıkacak karşıdan karşıya?